Ultraprobe 10.000. Ultraprobe 10.000, kestirimci bakım ve enerji tasarrufu için gelişmiş bir ultrasonik denetleme cihazı. SD kart yuvasına sahiptir. Denetim kayıtlarınızı saklayın ve verileri kolayca aktarın. Hataları çok erken bir aşamada bularak rulman arızalarından kaçının. Desibel seviyelerini ve ses kayıtlarını depolayın. Kaçak tespiti veya vana denetlemesi gibi uygulamalar için önceden yapılandırılmış ayarları kullanın. Dahili ses kaydını kullanarak kritik aşamadaki yavaş rulman arızalarını bulun. Ses dosyalarını kaydedip Spectralyzer yazılımında analiz edin. Ses kaydı ve analiziyle korona deşarjı, atlama veya ark gibi elektriksel arızaları da teşhis edebilirsiniz.